Şimdi İstanbul'da dar bir çevrenin bildiği çok geniş kültüre sahip insanlar vardır.
Alakası yok. Evet.
O kişilerin bir kendi çevreleri vardır. Onun dışına çıkmayı sevmezler, haklı olarak sevmezler. Çünkü canlarını sıkar tanışacağı bazı kişiler.
Canları sıkarlar.
Doktor öyleydi. Ve ciddi bir kültür vardı. Mesela ben bir konuda herhangi bir yerde bir bilgi falan bulamadığım vakit sorduğum birkaç kişiden biriydi ve çoğuna, hemen hemen hepsine cevap almışımdır.
Cevap verir.
Bilirdi yani.
Yani orada da bakacak ansiklopedi yok civarında.
Hı.
Kütüphanede.
Kafadan.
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 Yani yerleşmiş orada mesela bir Laruslar ya Britanikalar veya daha teferruattaki şeyler yok. Yalnız enteresan bir şey, üç dili okuyordu. Onu söyleyeyim yani üç dili okuyabiliyordu.
İlber abi sen kaç dil okuyorsun?
Ben şey değil, ben tarihçiyim, ben okurum yani. <laughs> Yok artık insaf.
Kaç? 7 mi?
Eskiden not alırken kimse okumasın diye eski Türkçe yazardı.
İnsaf.
Sonra etrafında eski Türkçe bilen bazı yakınları olunca İbranice yazmaya başladı.
Onlar gizli yazacaksın bazı şeyleri. <laughs> Gizli yazman lazım.
<laughs> Muzurlar olunca etrafta.
Tabii gizli yaz. Tabii okuyor.
Şimdi bir gün önemli bir tarih hocası kitabını yazmış, ithaf etmiş, böyle göndermiş yeni çıkan kitabını eski Türkçe. Yarı Farsça, yarı Osmanlıca. Mülemma şeklinde yazmış. Bir iki ay sonra İlber'in kitabı çıktı. Onun o kafasında yer etmiş o ithaf. Kitabı Rusça yazdı. Hadi bunu yazsın da göreyim dedi.
Aa, yazsın okusun ama çok şey. Şimdi bu tabii bizim için üzücü bir şey ama insanlar doğuyor, yaşıyor ve ölüyor. Ve ıstıraplı hastalıklardan sonra ölüm beklenen bir şey. Bunun üzerinde şunun için durduk. İstanbul'un eskiden sözlü entelektüelleri vardı. Bunların sayıları gittikçe azalıyor, gittikçe
Azalıyor.
Bitmek üzere.
azalıyor. Ve bunlar gittikçe tabii bir arane ölüyor.
Bitmek üzere. Hı hı.
Bunlar Avrupa'da elan var.
Var.
Azalmakla birlikte elan var ve daha çok.
Ama dünyada da azalıyor.
Efendim Amerika'da yok bu.
Bizde çok süratle azalıyor.
Buraya maalesef Amerikanizm
Evet.
Geldi.
girmiş. Yani artık o tip entelektüel yok. Dr.Mürsel Saviç son temsilcilerden, yani Avrupa kültürüyle falan yetişen bunlar gidiyor. Mesela Ankara'da tanırlar bir doktor Nusret Hızır vardı.
Hı.
Yani yok, öyle biri yok burada. Avrupa'da da az tamam ama artık burada yok. Onun için bunların üzerinde durmak lazım. Belki kaydetmek lazım bunların bazı özelliklerini, bildiklerini kaydedemezsin zaten, o mümkün değil.
Tabii böyle bir hekim bulmak da güç artık. Yani benim tanıdığım kim var? Psikiyatrlardan, Profesör Engin Geçtan mesela, o da öyle her şeyi bilen, bilmeye çalışmış bütün hayatı. Bunlar azalıyor. Bu şey bir yaprak dökümü. Aynı haftanın içinde iki. Bugün sabaha karşı
Halit Refiğ.
Halit
Halit Refiğ gitti. Bakın onu daha uzun zaman tanıyorum. Ve o bayağı yer etmiştir benim kafamda. İlk tanıdığımda ben hayret ettim. Biliyordum onun Robert Kolej'de olduğunu falan ama o muhiti, o şeyi aşan bir bilgisi var. Yani Anglo-Sakson literatürü falan aşan bir bilgisi var. Ve ilginç bir biçimde tarihi bilinci olan biriydi. Yüksek bir bilinçti bu. Oldukça yüksek bir bilinçti. Sonra baktım sinemada değişik şeyler yapmaya başladı. Mesela benim çok üzerinde durduğum bir filmi var onun. Müjde Ar oynadı onda. Teyzem.
Ha teyzem. Ha.
Yani bu eski Türk mahallesini seviyor Alaturka hayatı. Fakat hayatının bir döneminde onu da artık eleştirel gözle bakmaya başlamış. Nitekim şizofren bir kızın o muhitte daha fazla dengeden çıkışını falan ele aldı. O sıkıcılığı verdi yani. Tüketim toplumunun getirdiği pintilikler, sıkıntılar içinde orada nasıl insanlar mahkum dar bir çevreye. Bunu görebildiniz. Bu çok enteresandı. Yani ben buna dikkat ettim.
O senin dediğin doğru. Eski İstanbul mahallesini seviyor ve gençlik yıllarında çektiği filmlerdeki bazı görüntüler belgesel gibidir.
Bunlarda o var hep.
O evler, mahalleler.
İdealize yani onları hep görmek lazım.
Evet.
Evet.
Onları çok severek almış o zaman.
Evet.
Şimdi aynı tarz hayatın değişimini ve yıkımını da getirebiliyor. Yani hayatın içinde değişimi yakalayan bir adamdı. Ben o tarafına hayranım onun.
Filmini yaktılar biliyorum.
Sonra çıktı ama yayınlandı.
Çıkmış, yakılmamış, çıkmış.
Yaktık dediler.
Bir şey
Çıkmış.
Yorgun Savaş.
yakılmaz bizde, saklanır.
Devlette bir şey kaybolmaz, yakılmaz. Mutlaka bir kopyası alınır, imha edilir malum.
Bir kopya vardır bir yerde. Sonra galiba kendi de beğenmedi onu.
Evet.
Yani belki yeniden yapacaktı.
Ya o ilk yaptığı Aşk-ı Memnu yeter.
Aşk-ı Memnu.
Sohbet tabii çok.
O yeter. Yani görüntüsünden,
Evet.
Televizyon çekti Aşk-ı Memnu.
konuşmalarından müziğine kadar yeter.
Onu yakalamış yani.
Evet.
O tanzimatı.
Müthiş ama.
Evet.
Evet.
Hele o günküyle bugünkü birbirine
Tabii tabii.
Evet.
kıyas kabul etmez.
Bunlar ikiliydi biliyorsun. Yani Metin Erksan'la ikisi ikiz kardeşler kadar ayrılmazdı. Sonra yolları ayrıldı. Metin Erksan da ayrı bir ekol.
Ve tabii bunlar Kemal Tahir'in etrafındaydılar. O bence tam Kemal Tahirci olmaktan çok işte eski tüfek birini ortada oturtup onun etrafında konuşmak, öyle bir şey vardı.
Etrafında dolaşmak istiyorum.
Ben çok etkilenmiştim yani ve kendisi beni buldu. Mesela çok daha gençtim bir şey üzerine, anket üzerine. Sonra sık sık görüştük bir ara. Ondan sonra tabii mesafe bölüyor. Ve üzgünüm ki son yıl hemen hemen görüşemedik. Hastalığı da çabuk ilerledi. Çok çabuk ilerledi. 934 doğumlu, demek ki 75 yaşında.
5.
Şimdi tabii 75 yaşındaki insana genç genç gitti diyemeyiz ama mutlaka ki o verimli bir
Deniyor. Niye diyoruz hocam yani?
Deniyor
devriydi.
Deniyor ya 75
artık, deniyor artık, deniyor
Kafası, evet
falan yani.
artık.
kafası çok yerindeydi yani. Çok üretken bir kafaydı. Bir şeyin daha burada söylemem lazım. Mesela Bruce McCowan'ı çevirdi. Yani Osmanlı tarihine ait bir monografiyi üşenmeden çeviriyor. Böyle bir entelektüel sorumluluğu var adamın.
Ben bilmiyorum, çevirisi mi var hocam?
Tabii yani Osmanlı tarihine ait bir monografiyi beğendiği bir yazarı oturuyor çeviriyor adam. Yani böyle bir sorumluluğu var. Bu yüksek bir şey. Ben bunu seviyorum. Yani bir şey çeviriyor. Bunu okunması lazım diyor. Bu örnek mesela çok kişiye çevirmek lazım hakikaten bir şey biliyorsanız. Bizim için kayıptır. Arayacağız sinema dünyasında. Sohbetlerini arayacağız, münakaşalarını arayacağız. Bir dönemdir, bir çınardır. Türk sinemasında bir basamaktır. O Doktor Saviç gibi değil. Çok bilinen, çok ortalarda, çok tartışan bir münevver.
Tabii.
Ama işte görüyoruz ki yaprak dökümü bu. Gidiyor. Kim alır yerini sinema dünyasında onu bilemiyorum. Bana kalırsa yeni rejisör, yeni kuşak rejisörler yetenekli. Yeteneğine kimsenin söz edemeyiz. Çok yetenekli.
Yalnız o entelektüel derinlik yok çoğunda.
Hayır, entelektüel derinlik yok işte. Yani bu kuşağın entelektüel derinliği yok.
Şimdi söyleyince kızıyorlar ama eski oyuncularda yok.
Kızıyor öyle. Yok. Ya bir de şu
Yani
Yok yapma, oyuncular fena değil yine ya.
var.
Fatih çoğu devlet memuru gibi oynuyor.
Oyuncu gene oyuncudur. Öylesi de var
Yok yine iyi oyuncular geliyor,
Bir
öylesi.
yapma.
susarak konuşma geldi. Evet. Demek ki bu konuda benden sen farklı düşünüyorsun. Olabilir.
O biraz Amerikan dizilerinden geldi galiba.
Evet, hızlı hareket olacak.
Ama diye konuşuyor Amerikalı ama. Bize dura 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 bir yerden bir yere gidecek 10 dakika yürüyüş göster.
Entelektüel olmayınca şey de yok değil mi? Bunlarda böyle bir tragedya yaşaması yok.
İfade, evet, tragedya yok.
Tabii öyle bir şey yok.
Yani tragedya yaşamıyorlar.
Tragedya yok.
Yani o önemli.
Evet. İsmi doğru koydu.
Türkiye'nin aydını trajik olanı çözmeye çalışır.
Tragedya.
Çözülmezi çözmeye çalışır.
Ve bir trajedi, trajik bir hayatı vardır. Yani bir çözülmezin bu toplumun insanıdır çünkü. O tip adam yok artık yani.
Yok.
O zaman olmuyor tabii. Yaratıcılığı da önlüyor. Onun için üzerinde durmak lazım. Bir biyografi yazmak lazım bunların üzerinde. Bir devir bu. Bunların bazıları birbirleriyle geçinemiyor. Beraber olsalar bile yolları ayrılmış ama bu devri yazmalı ve ben Halit Refiğ'in çok önemli bir kişilik olduğuna inanıyorum. Kendini aşan bir adamdı bir sürü yönleriyle. Hakikaten aşmıştır. Onun üzerinde durmak lazım. Sevgili karısı ve kocasını çok seven, yani ilginç derecede o konuda klasik eşler gibi Gülper Hanım'a hocadır, bir müzik tarihi hocası her şeyden evvel.
Gülper Hanım'a evet.
Çok başsağlığı diliyoruz. Tabii onun üzüntüsü de bir şekilde herkesin paylaştığı bir üzüntü. Değerli bir adamdı çünkü.